Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu istek üzerine tanklar olacak. Sürmekten elde etmeye kadar, harita hakimiyetine kadar elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şurada bir kısım var. Burada zaten gösteriyor araçları nasıl kullanırız diye. Bir de şurada ülkeler ayrılsa da işte hepsi aynı. Ülkelere göre deneme, test alanı, kendini geliştirme alanı var. Giriyoruz. Piyadeler, zırhlı birlikler, bizimki zırhlı birlikler. Hemen şurada bir tank komutanı, bir mürettebat diyelim. Yardımcı mürettebat diyelim. Büyük tanklarda tank mürettebatı toplamda üçe kadar çıkabiliyor. Bir kişi işte tankı süren kişi oluyor. Tank şoförü diyelim. Diğeri de silahları kullanan tank nişancısı diyelim. Eğer üçe çıkarsa da hedefleri belirleyen kişi gözlemci diyelim. Ayrıyeten tabii ki de tank hasar aldığında tankın tamiri de yapabilirlerse mürettebatın sorumluluğunda. Şimdi şöyle ayırmışlar zaten. Bir silah vermişler, dürbün vermişler hedefleri belirleyebilsin diye. İki mekanik kısmına gelmişler. Hemen şurada mekanik kısmında ben de açık değil ama şurada tabancanın yanında bir simge var. Oyundaki adı da torch oluyor. Bu deneme haritası ama gerçek oyundaki haritada da hemen bakacaksınız. Komutanlar çeşitli noktalara tankları bırakmış olabilirler. Oyunun başlangıcında bir noktalarda olabilir. Şu şekilde üstüne gelince siyahlar boş oluyor. Dolu olunca işte hemen renkleri maviye, açık yeşile dönüyor. Herhalde bu noktalarda seviyelerini belli ediyor. bir, iki, üçüncü seviye diye belli ediyor. Şöyle neyse girelim. Şuradan. Şöyle tıkladık, bulduk. Light, medium ve heavy diye boylarına göre, hani ağırlıklarına göre bunların silah gücü de değişebiliyor. Ben ayrıyeten zırh güçlerini de gösteren bir tane rehberin sonunda istediğiniz bilgiye ulaşabileceğiniz bir sayfada bırakacağım. Resmi sayfa. Bir de bu sniperların recon denir. Bu gözcülerin onlara özel ufak bir zırhlı aracı var. Onlar da kullanılabiliyor da onlar da en dayanıksızları diyelim, en kırılgan olanları. Şimdi ben üç mürettebatında kullanabildiği tanka gireyim. Şöyle içine giriyoruz. Şimdilik şoförüz diyelim. E'ye basıyoruz. Motorumuzu motoru çalıştırıyoruz. Motoru başlatıyoruz. Motorumuz çalıştı. Şimdi burada bir devir göstergesi var. P yazan, bir de sıfır sıfır yazan hız göstergesi var, sarı. P yazan da şu anda park halindeyiz. Şimdi burada ufak bir zorlaştırmışlar. Vitesleri biz atıyoruz. Sol C T R L'ye, sol kontrole basarsak klavyede bir alt vitese geçiyor. Şu anda geri vitesteyiz. Yani burada W ile ileri gideyim, S ile geri gideyim yok. Burada vitesi değiştireceksiniz. Sol shift'e bastım. bire aldı.
Bu bir, bakın devir göstergesi zaten kırmızı noktaya geldi. Bu bir kalkış ve zorlu yokuşlar için öneriyorum. Düz yoldasınız, biri aldınız, hızınızı da aldınız. Hemen sol shift, bir üst vites. Daha da hızınızı aldınız diyelim. Dördüncü vitese kadar gidiyormuş. İzin veriyorsa en üst vitese kadar çıkarak hızınızı arttırıyorsunuz. Bir engelden, bir yokuştan çıkamıyorsunuz diyelim. Bir de gidiyorsunuz. Arkasından şoför kısmından çıkıyoruz. F ikiye basıyoruz. Bakın sağ altta yazıyor. F birden F ikiye geçtik. Şu an nişancı kısmındayız diyelim. Sağ alta bakıyoruz. En üstte yetmiş altı milimetre M bir silahımız varmış. Bir de zaten hafif böyle simgeyle belirtmişler. Zırh delicimiz var. ikiye basıyorum. Klavyede ikiye bastım. Patlayıcı özelliği yüksek olan ikinci patlayıcı mermimiz ya da patlayıcı topumuz diyelim. Yani karşımızda zırhlı bir tank varsa, işte bu Recon'ların araçlarından bir araç varsa, zırhlı araç varsa bir de kullanıyoruz. Hedefler düşman askeri ise büyük gruplara ateş ediyorsanız da patlayıcı özelliği yüksek olan diğer mermiye geçiyoruz. Sadece geçmek yetmiyor. Diyelim ki ben bire geçtim. R'ye basıyorum. Tüfeklerde olduğu gibi şarjör değiştirme diyelim. Mermimizi şu an hazır hale getirdik. Sola basıyoruz. ikiye geçtim. Şimdi bu hazır halde. Şöyle aşağı yukarı klavyemizin W, S, A, D tuşlarıyla da böyle nişan alıyoruz. Faremizin sağ tıkıyla bu ikinci silahımız olan taramalı tüfekle ateş ediyoruz. Tabi bu arkadaş nişan alırken işini kolaylaştırsın diye mouse'un orta tuşuyla, farenin orta tuşuyla şöyle ileri geri yaparak daha keskin hedefler alabiliyor. Bu mürettebatın da yapabileceklerini anlattıktan sonra en tepeye çıkalım biz. Bu arkadaş da gördüğünüz gibi farenin orta tuşuyla zoom'unu alt, alçaltıp yükseltebiliyor. Atadığınız bu işaret koyma tuşu da, da ben mesela faremin ikinci tuşunu atamışım. O yanlarda duran. Bununla da işaret bırakıyor. Bu üstteki arkadaşın zoom kapasitesi biraz daha yüksek oluyor. Bir de en tepede oluyor. Bu şekilde de diğer tanktaki diğer iki mürettebata hedef gösteriyor. Esasında bu tankı ya arkadaşlarınızla ya da şanslıysanız üç kişi iyi, bu işten anlayan iki ya da üç kişiyle birlikte tam hakkını vererek oynayabilirsiniz. Bu tanklar sonuçta hasar da alıyor ve tamir edilmesi gerekiyor. İşte hani tamir araçlarında görmüştük ya, o torch denilen işte meşale de-, deniyor.
Esasında güvenli bir yere çekip tamir etmeniz gerekiyor. Sürüşü, ateş etmeyi, hedef göstermeyi anlattıktan sonra üç mürettebatında şimdi son tavsiyelerime geleyim. Bir, tankız, bazı üstünlükler var. Nedir mesela üstünlüklerimizden bir tanesi? Bizim menzilimiz, araç da zaten değerli. Öyle rahat rahat elde edilebilen, bunun bir zamanı var. Bunun bir bedelle çıkıyor bu tanklar ortaya. Hele en pahalı tanklar, en üst seviyeli tanklar daha da zor oyunda sahaya sürülebiliyor. O yüzden uzakta durmanızı, hani mevzinizi korumanızı öneririm. Tutup da askerlerin arasına girip de işte C dörtlerin, roketlerin, mayınların hedefine çok rahat bir şekilde girmeyin. Olabildiği kadar atıyorum işte şurada çatışma varsa tankın menzilini, gücünü kullanarak uzaktan çalışmaya bakın derim. Zaten hani ağır da araçlar, öyle rahat rahat kaçamazsınız da. İşte arkadaşlarınızla giriyorsanız ya da iyi birisiyle şansınıza denk gelmişseniz bol bol kaçın, tamir edin. Öyle hemen bırakmayın, patladığı yere kadar gidin demeyin. Özellikle iyi bir tankınız varsa, hani en pahalı, en üst seviye, vurulmuşsanız, kaçabiliyorsanız kaçın, tamir edin, geri dönün. Hemen pes etmeyin yani. Komutanken yaşadıklarımı söyleyeyim. Bir oyunun başında istediğiniz tankı veremeyebilir. Çünkü neden? Kaynak yok. Size bunu gönderebilmesi için onun petrol, fuel diye kaynağa ihtiyacı var. Şöyle mesela bakın göstereyim. Şuradaki benzin altı yüze ulaşması lazım ki size belki en iyi, en üst seviye tankı yollayabilsin. Ona söyleyin. Onda da varsa zaten komutan da biraz işi biliyorsa sola bırakın, ortaya bırakın, işte sol left, orta middle, sağ right deyin, işte chat'e yazın. O size işte şuraya şuraya yolla derseniz onda da varsa, e, azıcık da işini biliyorsa size elindeki yollayabildiği tankı yollar. Bunların bekleme süreleri var. Oyunlarda cooldown denir. Yakıtı olmaması yüzünden size tank gönderemeyebilir ya da ortada zaten tanklar vardır. Siz haritaya bakıp şöyle nerede doğmanız gerekiyorsa, tanklar neredeyse o başlama noktasından başlayın. Oraya ışınlanın. Boşta tank varsa o tank gönderemeyebilir. Çünkü zaten tank olduğu için oyun ona üst üste tank gönderme izni vermiyor. O yüzden boşuna komutanı rahatsız etmeyin derim. Rahatsız etseniz de zaten gönderemeyecek. Ayrıyeten kuraldır. Tankların zırhlarının güçlü olduğu, güçsüz olduğu yerler vardır. Genelde ön taraf biraz daha güçlüdür. Pek yan durmayın derim. Yani önünüzü gösterin. Ne yiyorsanız oradan yiyin hasarı. Ha belki farklılıklar olabilir. Şimdi o farklılıkları görebileceğiniz siteye gidiyorum. Bakın şurada Hell Let Loose tank yazarsanız zaten bunun bakın şöyle wikisi varmış. Ansiklopedisi gibi. Araçlar dedim. Arama motorlarının Türkçe diline çeviri varmış. Bir çeviri vereyim. Siz buradan İstediğiniz tanka, mesela Kaplan bire gelelim. Bayağı çevirdi. Bakın böyle kaplanımızı Amerikan tanklarını yok etmek için gerekli armor penetration diyor, bu zırh delme mermileri diyor. Kaç tane vurmamız gerekiyormuş işte. Önden bir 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 büyük yetmiş beş milimetre ile iki tane vurmamız gerekiyormuş. Böyle size gerekli bilgileri de verirler. Mesela Rus tanklarını yok etmek için gerekli zırh delen mermiler işte önden bir bir iki. Mesela bu şekilde gösteriyor. Tam bir şey söylemiyorum çünkü güncellemeler gelebilir, değiştirebilirler. Siz buradan bakarsınız. Eğer tanklara çok merakınız varsa Hell Let Loose'lara da. Şöyle bakın, istatistikleri de gösteriyorlar. Yeniden yükleme süresi bile burada ayrıntısına kadar var. Bu tank işi genelde hani meraklıların biraz kafa yorduğu noktalar. Oyunda çok önemlidir. İyi kullanmayı bilirseniz, pes etmezseniz, arkadaşlarınızla oynarsanız, şanslıysanız, kaliteli bir ekibiniz varsa bayağı oyunu kazandırırsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.